Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün elmalı kurabiye rakip çok güzel bir hamur işi hazırlayacağız. üç yemek kaşığı şekerim var. Bir tane yumurtanın beyazını ekledim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra bir su bardağı ılık süt ekliyorum içerisine. Bir paket de maya ekliyorum. İlk önce bunları hafif karıştırdım. Daha sonra yavaş yavaş içerisine unumu ilave edeceğim. Ee, bu ölçülerde böyle üç üç buçuk su bardağı un yeterli oluyor ama siz yine de yavaş ve kontrollü ekleyin. Elinize yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur olacak. Burada da bir paket vanilyam var. Bunu da ekledim. Hamurumu yoğuruyorum. Hamurum hazır, bakın size şöyle kıvamını da göstereyim. Mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben elmalı harcımı hazırlayacağım. Burada iki tane elma var. iki elmayı kabukları soyup küp küp doğradım. bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. iki yemek kaşığı da şeker ekliyorum. Böyle elmalar suyunu saldı. Tekrar çekene kadar pişiriyorum. Aynı elmalı kurabiye yaptığınız gibi. Şöyle içerisine bir çay kaşığı tarçın ekliyorum. Bunu da karıştırıyorum. Ve, e, burada bir tatlı kaşığı nişastayı yarım çay bardağı su ile açtım. Bunu ekledim. Böyle karıştırıyorum. Zaten hemen kıvam alıyor. Bakın bu kıvamı aldı. Ocağımın altını kapatıyorum. O esnada hamurum da mayalandı. Şöyle bir toparlıyorum. Hamurumdan mandalina büyüklüğünde bezeleri alıp yuvarlayıp, e, yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine diziyorum. Şöyle yuvarladım bakın. Bir tanesini göstereyim. Zaten diğerlerini hamurum bitene kadar aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Hazırladıktan sonra üzerine bir örtü kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. O mayalanırken burada bir paket labnem var. İçerisine iki yemek kaşığı şeker ekledim. Bir paket de vanilya ekleyip bunları karıştırıyorum. Hamurum tekrar böyle birazcık tepside mayalandıktan sonra bir su bardağıyla şöyle orta kısımlarını bakın çukurlaştırıyorum. Bu şekilde orta kısımlarını hazırladıktan sonra bir tane yumurtanın, e, sarısını kenarlarını sürüyorum. Beyazını hamurunda kullanmıştık zaten. Şöyle kenarlarına da bunu sürdüm. Birkaç tanesini göstereyim. Böyle çok lezzetli oluyor. E, elmalı kurabiye kadar lezzetli. Bu hazırlamış olduğum labneli harcımı şöyle orta kısımlarını bu çukurlara dolduruyorum. Ve ortasına yine son olarak bu hazırlamış olduğum elmalı harcımdan yerleştiriyorum. Bu şekilde paylaştırdıktan sonra, e, önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırında pişiriyorum.
Bakın pişti. Piştikten sonra şöyle size göstereyim. Yumuşaklığını da göstereceğim bakın. Şu anda çok sıcak. Yani ben soğumasını beklemeden e, sabredemedim size göstermek için. Birazcık ılımasını bekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Videonun altına yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.